Aynen, Jorge Jesus falan geldi bu sene, Fenerbahçe çok tehlikeli olabilir yani. Allah'a inanıyor musunuz kanka? İnanıyoruz kanka. Abi cidden yıl olmuş iki bin yirmi iki, hala inanıyor musunuz ya? Aynen inanıyoruz. Yani Beşiktaş da güzel transferler yapıyor. Peki maymundan değil de maymunla ortak atadan geldiğimizi biliyor musunuz? Yok, bilmiyoruz kanka. Peki sence neyden geldik? Çamur. Balçık. Öyle işte kanka ya. Sorgulanmamış bir yaşam bence yaşamaya değmez. Aynen. Mesela benim teorilerimi Einstein, Stephen Hawking gibi ünlü profesörler destekliyor. Seni kim destekliyor? Cübbeli Ahmet Hoca.
Say something, pussy ass hoe.
Abi Allah var mı? Var tabii oğlum, Kur'an'da yazıyor. Yalan mı söyleyecek?
Aşkım dur bir bak. Ya. Oku. Okusaydım.
Okudum.
Ay Eren beni güldürdün. Allah da seni güldürsün.
We dress like our bus for the day lol.
Devin, when I was your age, I was already doctor.
Yeah, because your Indian med school didn't require an undergraduate degree.
I didn't make excuses either. When I was your age, I bought this home.
This house was built in twenty nineteen.
Always complaining. When I was your age, I was already married.
Yeah, but people married younger back then.
You don't know even how to talk to girls.
No, but I have...
Your D Ms doesn't count.
Abi yaşım on yedi, yüksek, yüz seksen kilo deadlift yapıyorum, iyi mi? Mesela.
Bir çok da sikimli affedersin. Bana ne? Bana ne soruyorsun amına koyayım? Git onu sokaktaki birine.
Benim sorum şu. Tanrı'nın bize bir mesajı olsa, hepimiz için çok önemli tek bir mesaj gönderse ve bu tek bir satır olsa, sizce bu ne olurdu?
Bunu üç kelimeye sığdırabilirim. Kılıçdaroğlu aday olmasın.